Bana biraz düşünmem için zaman verin. Bir fikrim var. Ruj şeklinde bir yemek istiyorum. Hadi.
Ah, bu kolay. Yeşil krema alıyoruz. Pastaya daha fazla sıkıyoruz. İşte böyle. Daha sonra bir pasta spatulası alıyoruz. Ve tüm kremayı pastanın üzerine yayıyorum. Pastanın tamamı krema ile eşit şekilde kaplanmalıdır. Bitti. Şimdi bunu ikinci katman olarak yerleştiriyorum. Nerede? Aa, işte burada geldi. Bir parmağıma yakalayıp çeviriyorum. Her profesyonelin bildiği bir şeydir bu. İkinci katmanı yerleştiriyoruz ve gökkuşağının renkli Skittles'larını yerleştiriyorum. Harika. Şimdi yenilebilir bir çıkartma yapıştıracağım. Acil olarak üçüncü bir katman da eklemeliyim. Ve şimdi ise kesiyoruz bir dilim. Ve şimdi hamurunu çıkarıyorum. Pastanı kaplıyorum onunla. Ve düzleştiriyoruz. Fazlalıkları kesiyorum. Ve bunu üçüncü katman olarak yerleştiriyorum. Şimdi yenilebilir boyarla süsleyelim. Gıda boyası ve ben bundan gökkuşağı çizeceğim. Çok parlak görünüyor. Gerçekten bir sanat eseri.
Vay canına. Çok güzeldi. Benim pastam daha küçük. Ama ben onu en iyi çileklerle süsleyeceğim. Şimdi çilekleri bir bardağa koyacağım. Ve balı çıkaracağım. Ve kavanozu açıp balı çileklerin üzerine döküyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Mükemmel. Şimdi çilekli balı sıcak su dolu bir tencereye koyuyoruz. Ve bekliyoruz. Biraz dinlenebilirim. Aa, uyandım. Bence hazır artık. Çıkaralım. Ve pastanın üzerine koyalım. Üçüncü kat oldu. Çilekli bu arada. Bunu sevdim. Benim de üçüncü katım olacak. 3 katlı pasta yaptım. Ama onu kesmem gerekiyor. Keskin bir katanam var ki ya. İşte böyle. Oldu. Mükemmel.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Pastayı bir Kit Kat'la süslüyorum. Ne kadar güzel. Ayrıca yenilebilir dudaklarım da var. Pastamın üzerine bir yüz yapalım. Harika değil mi büyükanne? Hadi nasıl oldu? Ne kadar iyisin. Aferin sana Tayra, başardın. Zoe, denesene. Vay canına. 3 büyük ruj yaptınız. Ne kadar havalı. Gökkuşağı rengiyle başlamak istiyorum. Çok güzel görünüyor. Hadi deneyelim. Vay be, bu çok lezzetli. Başka ne var? Vay canına. Barbie'li çilekli ruj. Hadi deneyelim. Ben çileğe bayılırım. Süper. Peki sırada ne var? Çikolata mı? Pekala bakalım. Aslında tadı sıkıcıymış. Şefin gökkuşağı rujunun kazandığını seçiyorum.
Evet, mutfak yeteneklerimin en iyisi olduğunu biliyordum.
Şimdi ise ben krep istiyorum. Yemek yapmaya başlayabilirsiniz. Harika bir fikir. Krep yapmayı seviyorum. Bu benim uzmanlık alanım. Zaferi bırakmayacağım.
Bu tartışılır.
Şef ve büyükanne her zamanki gibi sürekli kimin daha iyi yemek yaptığının konusunda yarışıyorlar. Ben de her şey daha kolay. Krep yapmayı hiç bilmiyorum. O yüzden karar verildi. Tüm malzemeleri karıştırıcıya atacağım. Kesinlikle bir şey çıkacaktır. İşte her şeyi tavaya döküyoruz. Ve bir spatula ile karıştırmayı unutmayın. Şef, benim spesiyalimi benden daha iyi yapabileceğimi düşünmüyorsunuz değil mi? Ben hazırım. Tavayı ısıtıyorum bile. Neden gülüyorsunuz?
Çünkü bu komik. Şu anda bu tür tavaları kim kullanıyor ya? Bakın, bu krep yapmak için mükemmel bir tava. Krepleri bunda pişireceğim.
Bakalım kim daha iyisini yapacak? Tavaya yağ eklememiz gerekiyor. Harika.
Neden bu kadar çok yağ ihtiyacınız var? Yağ için uygun bir dağıtıcı var. Tüm kalıpları püskürtüyorum. Ve hamuru döküyorum. Büyük anne, ben 4 tanesini kızartırken sadece bir krep kızartıyorsun sen.
4 korkunçtan bir iyi daha iyi. Tüm krepleri yaptım bile.
Gördünüz mü?
Tek bir el hareketiyle krepleri çevireceğim. İşe yaradı. Büyük anne bakın ne kadar mükemmeller. Pankeklerim daha lezzetli olacak ve nokta.
Ne kadar da tartışırsınız siz ya. Tamam, krepimi çeviriyorum. Olmuyor, hadi. Of ya. Krepim uçup gitti. Çöp kutusuna uçtu. Yok artık. Kreplere çilek şurubu ekleyelim. Küçük Chloe onu çok seviyor. Her şeyi taze meyvelerle süsledim. Ve gözleme kalpleri de ekleyelim. Hazır.
O zaman pankeklerimi Kit Kat ve Bounty soslarıyla kaplayacağım. Daha lezzetli olacak. İki sosu aynı anda döküyoruz. Bu inanılmaz bir karışım. Chloe kalıbı kaldıracak ve sos pankeklerin üzerine dökülecek. Bu dahice.
Bakacağız. Ya tartışmayın. En iyi kimin yaptığını öğreneceğiz şimdi. Neden sürekli kavga ediyorsunuz? Bana pankek yapmama yardım etseniz daha iyi olurdu. Ne yapsam biliyorum. Donattan pankek yapacağım. Donatı tahtaya koyup tavayla vuruyoruz. Donat nerede? Ah, buldum. Artık gerçekten bir krep gibi görünüyor. Sadece biraz düzleşti. Her şey ne kadar ilginç görünüyor. Bu ne böyle ya? Tavadan koparmaya çalışacağım. Evet, ne kadar korkunç. Kesinlikle yenmez. Sırada ne var? Vay canına. Ne kadar lezzetli krepler bunlar. Deneyelim. Ne kadar lezzetli. Çilekli şuruplu çok iyi. Pekala, burada ne var? Burada sos var. Kaldırıyoruz. Vay canına, güzellik resmen. Hadi deneyelim. Yani fena değil. Ama hepsinden daha lezzetlisi. Çok zor bir seçim. Ve karar verildi. Büyük annem kazanıyor. Zafer senin. Sevdim seni. Gerçekten mi? Teşekkürler. Ben pasta istiyorum.
Cidden mi? Bu çok kolay ama. Şimdi küçük kardeşim için bir pasta hazırlayacağım. Ve harika bir fikrim var. Oyuncaklarımla yemek pişirebilirim. İlk pastayı koyduk. Harika. Ay, çok güzel. Şimdi ise dolgu zamanı. Tabii ki Nutella'yı döküyoruz. Harika. Bir spatula ile dağıtıyoruz. Ve iyice böyle yaydık. Sonra marshmallow olacak. Bir kamyon dolusu marshmallow geldi. Şimdi marshmallow'yu böyle yayıyoruz üzerine. İşe yaradı. Yardımın için teşekkürler. Bye bye. Şimdi ise M&M's'leri üzerine dökelim. Çok havalı. Ve diğer katman. Ve aynısını yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun büyük anne? Oo, vay canına Roxy, çok iyi iş çıkarttın. Bense bisküvileri bir karıştırıcıda böyle öğüteceğim. Şimdi ise böyle kalıba döküyoruz ve lezzetli peynirimizi böyle dağıtacağız. Lor peyniri bunun adı. Her şeyi döktükten sonra kaşıkla böyle koyuyoruz ve meyve ekliyorum. Mangoyu kestik, ardından karıştırıcıda eğittik ve böyle püre halinde döktükten sonra çıkarıyoruz kalıbı. Her şeyi süsledim. Şef, siz ne yapıyorsunuz?
Pastayı yapıyorum. Geriye kalan tek şey sadece süslemek. Biraz gıda boyası ekleyeceğim. Bu arada Hindistan cevizi bu. İyice karıştırdım. Böyle süslüyorum pastamı. Mavi renk çok havalı görünüyor. Şimdi diğer malzeme lezzetli çikolata olacak. Aa evet. Ve bu Bounty'nin etiketi.
Vay canına, gerçekten havalı pastalar yaptınız. Hadi bakalım Ethan sevecek mi?
Bununla başlamak istiyorum. Vay be, burada çok fazla Nutella var. Hadi deneyelim. Fena değil. Bunu denemek istiyorum. Vay be, bu çok ilginç görünüyor. Hadi deneyelim. Vay be, ilginç bir şey. Tadı çok iyi, hoşuma gitti. Ve son pasta, Bounty adlı son pasta çok havalı görünüyor. Ve mavi kreması var. Çok hoşuma gitti. Şefin pastası kesinlikle kazandı. Hiç kimse benden daha iyi yapamaz.
Vay be, ne harika bir oyun. Siz kendiniz de bakın. Bu Multido Sort oyunu. App Store'dan ve Google Play'den onu indirin ve birlikte oynayalım. Ben dondurma istiyorum. Bunu yapar mısınız? Tabii ki Baskin Robbins ve Oreo tadında bu arada inanılmaz dondurma. Pekala, külahları alıyoruz. Waffle'lı külahlar ve üzerine döküyoruz. Şimdi ise en lezzetli M&M's bonibonlarına ihtiyacım var. Ethan onları çok seviyor. Bir sürü rengarenk bonibon ve tabii ki en lezzetli Oreo olacak. Biraz Snickers, Twix ve Bounty. Şimdi her şeyi koydum. Tabii ki karıştırma zamanı geldi. Hadi iyice böyle homojen bir karışım yapmalıyız. Harika, işe yaradı. Aferin Roxy çocuğum, Ethan çok sevecek şunu eminim. Ben de buzlu şeker yapacağım. İsmi Popsicle. Karıştırıcıya kivi ekledik. Şimdi çıkarıyoruz ve çileklerle aynısını yapıyoruz. Şimdi çilek püresini kalıba döküyoruz. Böyle. Ardından kivi püresi ve çubuğu yerleştiriyoruz. Birazcık beklemeliyiz. Çıkarabiliriz artık. Harika. Bir parça karpuz şeklinde dondurma çıktı. 3 tanesi yeter.
Büyük anne iyi uğraştınız ama dondurmam yine de daha iyi olacak. Nutella'ya dondurma külahını batırıyoruz ve şimdi renkli pasta süsü serpiyoruz. Çok daha iştah açıcı göründü şimdi. Şimdi ise bunu böyle bir kalıba koyuyoruz ve dondurmayla dolduruyoruz. Ethan sevecek. Afiyet olsun.
Millet, herkes dondurmayı çoktan hazırladı. Vay canına, ne kadar eğlenceli. Rengarenk dondurma. Bu çok iyi. Hoşuma gitti. Pekala. Burada ne var? Hadi bakalım. Bu meyve buzu gibi görünüyor. Vay be, çok lezzetli. Harika. Ve son dondurma. Bir kaşık alıp deneyelim. Vay canına. Ha, bu ne böyle? Hiç sevmedim. Bence büyük annem kazanmalı.
Ay tamam canım, teşekkürler. Büyük anne senin için çok uğraştı. Ben böyle lollipop istiyorum. Vay be, çok iyi. Ben pişirmeye hazırım. Çilekli karamel pişirmemiz gerekiyor. Öncelikle tencereye şeker döküyoruz. Ve birkaç tane çilek koyacağız. Birazcık da su ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. O da kaynamalı. Biraz bekleyelim. Ah, uykum geldi. Ben de Hubba Bubba'dan yapacağım lollipopumu. Sakızı çiğnememiz gerekiyor. İşte böyle. Nefis. Şimdi ise baloncuğa ihtiyacımız var. İyice çiğnedik. Pekala, hadi toparlayalım. Ve Hubba Bubba paketi ve 2 tane lollipop. Her şey hazır. Baksanıza kime benziyor?
Bunu unutmak istiyorum. Tamam, pişirmeye devam edelim. Şekere gıda boyası ekliyorum. Karıştırıyoruz. Yeşil şeker oldu. Şimdi tavaya aktarıyoruz. Şekerin tamamen çözülmesini bekliyoruz. Şimdi ise böyle bir balon şişiriyoruz. Aa, evet, çok iyi. Şimdi topumuzu karamelle suluyoruz. Ve karameli bir kase olmalı. Geriye kalan tek şey balonu çıkarmak. Pekala. İşte böyle. Mükemmel. Şimdi ise karamel kasesine böyle pamuk şekeri koyuyoruz ve hazır.
Aa, çok uzun zaman uyudum. Karamelime ne oldu? Oh, hayır, tavaya yapışmış. Onu çıkaramam gerekiyor. Aa, işe yaradı. Umarım Ethan sever. Hadi dene çocuğum.
Vay canına, ne kadar büyük bir şeker çıkmış. Bu ne böyle, denemek istiyorum. Çok havalı. Ve burada pamuk şeker bile var. Bu çok eğlenceli. Pekala. Bu ne böyle? Garip, kocaman bir şeker. Tamam, deneyelim. Çok ağır. Aslında sevdim çilek tadını ama çok sert ve kocaman. İşte kolay değil yemesi. Hoşuma gitmedi. Burada ne var? Oo, bu ne? Deneyelim. Aslında fena değil. Sakız ve lollipop. Ablacığım sen kazandın.
Oley, zafer benim. Ben gerçekten çok iyiyim.